Türk Birliği'nde kan ve ırk üstünlüğü yok. Bunda ahlak üstünlüğü var. Biz diyoruz ki Türk milleti, Türkiye İslam'ı en güzel yaşayan ülkedir. Ve liderlik vasıfları en yüksek ülkedir. Ve cesur millettir. Ve güzel ahlaklıdır. O yüzden lider olması gerekir diyoruz.
Evet.
Bunun da kimsenin bir itirazı yok. Ve diyoruz ki Türk devletleri, Türkler birleştiğinde bu bir ahlak birliğidir, kan birliği değildir. Ve İslam alemine hizmet kastıyla ortaya çıkıyoruz ve dünyaya hizmet kastıyla ortaya çıkıyoruz. Yani burada diğer dinleri ezmek, diğer ırkları ezmek değil de diğer dinlere ve diğer ırklara hizmet etme düşüncesi var. Yani diğer ırkları zengin etme, diğer dinleri ferahlığa, huzura, hürriyete kavuşturma fikri. Arap milliyetçiliği etrafında toplanırlarsa Allah onları mahveder, onu söyleyeyim. Yani kim sırf ırk düşüncesine dayalı olarak, ırk üstüne dayalı birleşmeye kalkarsa Allah onu mahveder. O baştan yıkılmış bir olaydır. Öyle olmaz. Evet. Türk İslam Birliği olabilecek en mükemmel sistemdir. Türklerin önderliğinde bir İslam Birliği. Bu kadar. Bunun çözümü nettir. Bu Kur'an'a uygun, sünnete uygun, akla uygun, vicdana uygun, milli menfaatlerimize uygun, her şeye uygun, dünyanın bütün menfaatlerine uygun, dünya ülkelerinin toptan kabul edeceği bir sistem. Çünkü sevgiye dayalı, muhabbete dayalı ve ırk üstünlüğü yok. Bütün dinlere saygılı, bütün ırklara saygılı, hizmet gücü. Yani biz dünyaya hizmet edelim diye ortaya çıkıyoruz. Diyoruz ki gelin bizi bırakın, size hizmet edelim. Maden çıkaralım, satalım sizlere maden. İşçi gönderelim. Siz bize işçi gönderin. Birbirimizi sevelim, arkadaş olalım, dost olalım. Bunu istiyoruz.